Süleyman Şah'ın bir çırpıda göç kararı almasını hala aklım hafsalam almaz.
Beyimiz gerekli izahatı yapmadı mı Turgut Alp? Daha neyi irdelersin?
Bana göre bu işin önü de ardı da sırlıdır.
Değerli dostlar hoş geldiniz. Turgut'la hikayemize devam ediyoruz.
Hem Ertuğrul'un da benim gibi düşündüğünü bilirim ama şimdilik kimseye bir şey diyemez. Hele de doğduğum bu toprakları terk edecek olmaksa çok ağrıma gider.
Karın ağrın son dediğinse eğer, sen bizimle gelmeyebilirsin. Hatta istersen beyimizle konuşup Ahlat'ta kalmanı sağlayabilirim.
Çarık kadar dilim vardır. Nasıl ağzına sığar merak ederim.
Çarık kadar dilim var. Her şeye bir laf söylüyorsun manasında diyor. Yalnız çok fena FPS düşüşleri var. Yani inşallah şu oyunu tam halini oynamak gözükür bize.
Sessiz ol. İzler daha da belirginleşti. O yakınımızda olabilir.
Nasıl konuşuyorsun? Neredeyiz? Ben niye görmüyorum? Ha buradaymış.
İzler burada son bulur. Kanatlanıp uçmadı ya bu hayvan.
Belki de kanatlanıp uçmuştur. Nasıl inceleyeceğiz? La ay kız mısın nesin? Aa işte dereye uçmuş hayvan. Nasıl inceleyeceğiz ya? Ha burada bak, burada şey varmış. Kırmızıymış.
Meryem!
Nerede? Meryem nerede? Aa bu manyak aşağı düşmüş ya.
İyi misin?
Bu yerde ne böyle?
Ava giderken avlandın hatun. İşte her şeyi çok bildiğini zannedersen böyle gaflete uğrarsın.
<laughs> Kadınların akıbeti.
Sen ne dersin be orman ayısı? Beni kurtarmak için uğraşacağına başıma dikilmiş boş boş konuşup durursun.
Asıl sen kelamına dikkat edesin hatun. Burada benden başka sana yardım edecek hiçbir Ademoğlu yoktur. Bilmem farkında mısın?
Senin yardımını falan istemem. Ben başımın çaresine bakarım.
Meryem! Bir an önce çukura inmeli.
Baktı başının çaresine. Gördük. Gördük.
Oldu.
Ne biçim kokar burası?
Biz dağların derinliğinden gelecekleri bekleriz. Tanrımızın özgür olmalı ve bu dünya onların krallığı sayılmalı. Çünkü biz onların hizmetkarı ve fedaileriyiz. Amacımız Efendimiz'e tutsaklık zincirlerini kurmak ve yeryüzü onların egemenliğine sunmaktır. Kim lan bunlar? Aşağışlar mı?
Meryem neredesin?
Arın!
Meryem!
Arın! Özgürlük yalnızca toprak üstünde değil, aynı zamanda toprak altında. Karanlığın derinliklerinde direncin son bulduğu noktada toprağı kanla besleriz. Kıyameti koparıp o korkunç özgürlüğü tatmak istiyorsak eğer aç gözlü onun bedenini yemeyiz. Lan yamyamlar mı bunlar?
Neredesin Meryem? Meryem Hatun!
Bir dakika.
Meryem korkutma beni! Eğer ona bir şey olursa kendimi asla affetmeyeceğim.
Niye lan aşık mısın Meryem'e? Turgut? He?
Kim? Kimsin? Meryem! Sana bir şey oldu diye çok korktum.
Az evvel gördük bana nedenli önem verdiğini.
Ben sadece...
Benim için endişeye kapıldığına tanık olmasaydım, gözümü hiç kırpmadan başını gövdenden ayırırdım Turgut Alp.
Tabi tabi. İnandık. İnandık inandık tabi. Nereden çıkacağız şimdi? Kapılar.
Bu ölüm dehlizinden bir an önce kurtulmalıyız.
Bir sandık gördüm sanki. Evet evet, bir sandık gördüm. Niye yukarı çıkamıyoruz? Buradan mı çıkacağız? Nasıl çıkacağız? Yok. Olmuyor. Kapıyı açalım. Tamam. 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 Sıkıntı yok. İttirelim. He. Abi anlaşılan bu oyunu yapan abiler Witcher'la God of War'u çok oynamışlar yani. Başka bir şey yok.
Turgut iteceksin abicim buradan. Buradan it onu. Biraz çek ha. Biraz böyle çek. Bak şimdi ya. Bu kapıdan geçmiyorsa biz bunu niye aldık? Meryem ne bakıyorsun? Yardım etsene Meryem. Neyse dur bakayım. Şuradan mı geçireceğiz? Bak. Abicim ben sana bırak demeden niye bırakıyorsun? Lan attan inerken bile 50 kere basılı tutuyoruz. Bak şimdi. Lan yine düştük hazine para peşine ya. Vay anasını arkadaş. Oyunda bile peşimizi para bırakmıyor. Efsanevi sandık. Ne çıkacak içinden? Pek de bir şey çıkmadı yani. Şimdi buradan geldiysek buradan çıkamıyor muyuz? Yok, buradan çıkamıyoruz. O zaman nereden çıkacağız? Dur bakalım. Buradan çıkalım. Oo, kazıklar mızıklar var abi. Buradan düşersek ölürüz.
Şu tahtayı çukurun üzerine devirebilirsem belki karşıya geçebiliriz.
Ne tahtası ne çukuru.
Allah kahretsin.
Umarım sonumuz buradakiler gibi olmaz.
Bravo Meryem. Yani <laughs> korktuğum şeylerin başıma gelmesinin süresi gibi bir şey oldu bu. Ne yapacağız?
Bu ölüm dehlizinden bir an önce kurtulmalıyız.
Şu aradan... Ya tamam ya, gerek yok ya. Üf. Pek de bir şey yoktu zaten şeyde, sandıkta. Koy buraya. Meryem yürü Meryem. Ha.
Şu tahtayı çukurun üzerine devirebilirsem belki karşıya geçebiliriz.
He, devirirsin kesin. Kesin devireceksin şimdi, bak şimdi.
Allah kahretsin.
Umarım sonumuz buradakiler gibi olmaz.
Son bir şansımız daha var.
Nasıl?
Diketi çukura düşürmen halinde buradan kurtulabiliriz.
Nasıl düşeceğiz acaba?
Vallahi Meryem sen hiç yardım etmiyorsun bak. Böyle olmaz ha.
Eline sağlık Turgut. Hadi yolumuza devam edelim.
Sen de yardım etseydin keşke. Ne yapacağız? İlla buradan gideceğiz diyorsun. İyi gidelim buradan gidelim.
Bu sesler de ne böyle?
Abi çok iğrenç sesler ya. Oy.
Bir namertler! Ne edersiniz siz orada?
Vur tekmeyi. Sesler geliyor. Bak şimdi ben sana neler yapacağım dayı. Ne? Nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm ya? Aa! Of.
Bu sesler de ne böyle?
Buradan şifalı karışımı alalım. Neyse tamam.
Aman yarabbim. İnsan eti yer bu caniler.
Bir namertler! Ne edersiniz siz orada?
Eee, ulan! Meryem neredesin? Dur. Karışım içelim.
Düştüğüm tuzak. Belli ki bu canilerin düzeneğidir.
Ahlat hudutlarında şahit olmadığım hiçbir hadise kalmadı.
Ne yapacağız şimdi?
Ama böylesine ilk kez tanık olurum. Oh.
Şimdi Meryem çekemez bizi. Mecbur dur, sandık gördüm.
Bir insan bir insanı nasıl yiyebilir? Böyle olaylar sadece efsanelerde olur sanırdım.
4 taneden fazla şifalı karışım alamıyoruz anlaşılan öyle. Herhalde daha macera yok. Yani. Hadi bakalım. Meryem yürü. Yürü Meryem. Koş Meryem. Gelsene kız. Bu manyak niye gelmiyor? Ya çan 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 konuşuyorsun. Geliyor mu? Burada sandık var. Ne yapacağız? Nereden gideceğiz? Ha, buradan mı? Burada hiçbir şey yok. Ha. Anahtar ile kapıyı aç. Anlaşılan Meryem bizimle gelmeyecekmiş. Biz geri dönelim. Ama dayı ya buradan nasıl koşarak geçiyorsun ya? Burası çok tehlikeli. Yok. Kapı açılmıyor. Bu da açılmıyor. Buradan böyle. Dur bakalım. Şuradan şifalı karışımı alalım. Kapı herhalde bu. Meryem azıcık işe yara Meryem. Dur dur. İç iç karışım iç. Bırak kafirler. Ya bu okçuları da var ya.
Burada şimdi sandıkları alalım. Ya ben bu kadar çok bölüm olduğunu hatırlamıyorum ya. Tamam, yamyamları hatırlıyorum da. İtir. Yamyamları hatırlıyorum da yamyamların bu kadar çok uzun sürdüğünü hatırlamıyorum ya. Oh oh. Tamam. Şimdi bunu alacağız yine. Tabii Meryem yine yardım etmiyor. Bizim ittir diyoruz ya. Heh. Tamam. Burada başka bir şey yok değil mi bizim şey yapabileceğimiz? Evet. Buradan sonra çıkış olması lazım. Bölüm tasarımını değiştirmedilerse.
Işık içeriye vurur. Galiba çıkışa yaklaştık hatun.
Hadi o tarafa doğru gidelim.
Ne oluyor lan? Ya bu Meryem var ya. Tam baş belası ya.
Burada tutsak kaldım Turgut. Hiçbir yerden çıkış yoktur.
Tasa etmeyesin. Seni oradan çıkaracağım.
Tam baş belası bu kadın var ya.
Doğru halatı çekmem gerek.
Doğru olanı nereden bulacağız? Önce bir sandığı bulalım. Hepsini al. Geri kalanını alamıyoruz. Ağırlık yapıyor.
Halatı bulmak bu kadar zor olmamalı.
Nesin sen şimdi? Adam mısın? Biz var ya keferelere ne yaparız bilir misin?
Etlerini diri diri yiyeceğim.
Kurt dağdan inince köyün itleri kaçacak delik ararmış.
Biz keferelere ne yaparız bilir misin? Abi ben kaçıyorum, sen kaçmıyorsun.
Seni tavuğun dibine göndereceğim.
Artık çıkar beni buradan.
Seni keferem. Seni kefere.
Buradan geçiş yok Türk.
Türkmüş. Ben Turgut Alp'i Muneyn. Ertuğrul Gazi'nin bir numaralı yaveriyim.
Gebereceksin.
Ha ha gel. Eyvah. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Çok korktum çok. Gelsene gelsene hadi gelsene gel gel sana baltamın tadını vereyim. Hı? Nasıl? Nasıl güzel mi? Ha? Öyle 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 karılarla oynamaya öyle insan.
Seni tavuğun dibine göndereceğim.
Turgut vur şuna bir tekme. Turgut şuna bir tekme vur. Ulan ya hep ya hiç be. Kaç kaç kaç. Uf, ne uğraştık ya. Seni zındık. Bir tane daha, bir tane daha. Meryem ne oldu, sustun? Korktun galiba Meryem. Ha? Hangisiydi lan? Öbürü müydü? Meryem çıksana. Ne yapacağız? Kafesi kaldır diyor. Ya arkadaş kafesi kaldırdık. Meryem çıkmıyor.
Ha, kitleyecekmişiz ya. Bayılmış.
Dikkatli olmalıyız. Etrafta başka tuzaklar olabilir.
Artık bana bir can borcum vardır hatun.
Şamanın elinden nasıl kurtuldun acaba?
Hemen yüzüme vurmasaydın şaşardım zaten.
O vakit bin düşün bir konuş.
Çok çirkef karı ya. Çok çirkef ya. Bizim Türklerde böyle çirkef yok ki. Bu karı niye böyle çirkef yapmışlar anlamadım. Herkes dua ediyor, bu beddua ediyor.
Sonunda kurtulduk o cehennemden.
Şu yaşadıklarımızı birine anlatsak bize katiyen inanmaz Meryem Hatun.
Bu köyü ilk kez görürüm.
Köye doğru gidelim. Belki karnımızı doyuracak bir şeyler buluruz.
Tabi. Ceylan'ı kaçırdık. Köye doğru gidelim.
Ne ses vardır ne seda.
Yani bölümlerde çok farklılık yok ama ufak ufak yerler var.
Ağabeyimin sesidir bu.
Ne yapacağız? Buradan çıkmamız imkansızdır.
Ne yapacağız, evet.
Hızlı ol Meryem. Bir an önce onları bulmamız gerek.
Nasıl bulacağız ya? Ha, buradan. Allah'tan yer gösteriyor. Biz seslerle biraz zor bulurduk. Yettik beyim. Sağ olun.
Geber!
Aa, kolunu ısırdı. Ay Turgut'a bak sen. Ne oluyor, bir dakika. Hikayeyi daha açmışlar, evet. Eskiden burada bitiyordu. Sağ olun Ertuğrul Bey'im.
Yaraları çok derindir. Hemen müdahale etmek icap eder.
Köye götürelim.
Mahlukatlar çoktan kan kokusunu almıştır. Beni bırakıp obaya dönün.
Sungur Tekin'den sonra bir kaybı daha yaşayamam Faruk Bey.
Dayan.
Olmaz Faruk Bey.
Ağabey dayan.
Onu tez obaya yetiştirmeliyiz Turgut.
Ağabey dayan mı? Meryem'in abisi miymiş?
Hayır.
Ben de diyorum Meryem niye bu kadar çirkin bir kadın?
Açılsın gözlerini. Ağabey.
Ağabey. Ağabey.
Faruk Bey. Ağabey.
Bakalım 3. kısma başlayacağız mı? Ne, yakında mı? Hayır ya. Hayır ya. Of. Abi biz 6 aydır güncelleme bekliyoruz. Yeni 3. bölüm istiyoruz. Canım sıkıldı. Gerçekten canım sıkıldı. Devamı gelmedi. Devamı gelmesi lazım abi ya. Ya bu oyunu siz Haziran'da çıkardınız abi. Ocak Şubat'a geldik ya. Neyse değerli dostlar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Yarın şu bir helikopter görevimizi geçmeye çalışalım GTA'da. Geçersek devam. Geçemezsek artık PES 2006'nın bir modu var. Bak bir modu var. Yok böyle bir şey. Onu oynayacağız. İstek olursa analik. Şahıs kariyeri falan da yapabiliriz değerli dostlar. Buraya kadar kemik kitle kalmıştır. Allah'a emanet olun. Yorumlarda kemik kitle atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.